Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen dizisi olan Emanet'in yepyeni yeni bölüm pozları, yeni bölüm karelerini sizlere sunuyorum. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.